Ebû Said el-Hudrî radıyallahu anh hadisimizin sahabi ravisi, İmam Ebu Davud ve Tirmizi rahmetullahi aleyhima rivayet etmişler. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki: La tusahib illa mu'minen. Müminden başkası ile arkadaşlık etme. Ve la ye'kul ta'ameke illa takiyyun. Yemeğini de ehli takva kimselerden başkası yemesin. Müminlerle dostluk et, sohbet arkadaşlığı yap. Yemeklerini de müttakilerden başkası yemesin. Yani müttakilerden başkasını davet edip evinde ağırlama. Söz öyle söyleniyor ama kastedilen anlam bu. Demek ki müminden başkasını dost tutmayacağız, arkadaş tutmayacağız. Sohbet arkadaşı. Buradaki kasıt sohbet arkadaşı. Sık sık görüşme, halleşme, hatırlaşma, muhabbetleşme kastedilen bu. Bu sadece müminlerin kendi aralarında olsun. Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesin, veli edinmesin. Böyle bir genel talimattan biraz daha özel bir talimata doğru ve la ye'kul ta'ameke illa takiyyun. Ancak yemek davetini müttakilere yap. Cenab-ı Hak Mücadele Suresinin 22. ayetinde tam da bu konuya delalet eden, taalluk eden bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri yuvaddune men haddallaha ve rasulehu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimselerin Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri dost edindiklerini göremezsin. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ اَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. İsterse bu kimseler onların babaları olsun, evlatları olsun, kardeşleri olsun ya da aşiretleri olsun, sülaleleri olsun. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler Allah'ın ve Resulünün düşmanlarını dost tutmazlar. Ulaike ketebe fi kulubihimul imane. Bunlar o kimseler ki Allah Teala onların kalplerine imanı yazmıştır. Ve eyyedehum bi ruhin minhu. Ve onları kendisinden bir ruhla desteklemiştir. Buradaki ruhtan kasıt melek. Yudhiluhum cennetin tecri min tahtihel enhar. Cenab-ı Hak onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacak, orada misafir edecek. Halidine fiha, içinde ebedi kalmak üzere. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Ulaike hizbullah. Bunlar Allah'ın hizbidir. Ela inne hizbellahi humul muflihun.
Dikkat edin, kurtuluşa erenler ancak Allah'ın hizbi olanlardır. Allah Teala'nın iradesi neredeyse orada olanlardır. Allah Teala'nın emrine nehyine sahip çıkanlardır. Hizbullah diye bir parti var Şiilerin, biliyorsunuz. Lübnan'da icraat yapıyor. Ehli sünneti kesmekle meşgul. Hizbullah Kur'an'dan alınma bir tabirdir. Allah taraftarı demek. O ne demek? Allah Teala ne hüküm indirmişse ona sahip çıkan, onu yaşayan, koruyan, muhafaza eden Allah adamları, Allah taraftarları demek. Evet, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kardeşimiz de olsa, anamız babamız da olsa, aşiretimiz, sülalemiz de olsa Allah ve Resulüne düşmanlık edenlerle dostluk kurmamamızı emir buyuruyor. Burada bir emir yok, bir tespit var sanki. Bir hikaye var. Müminler şöyle şöyle olur diye. Ama bunun mazmununda bir emir de var. Hazreti Enes radıyallahu anh, çok enteresan bir hadis-i şerif gerçekten. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam zaman zaman Ensar'ı ziyaret eder. Ensar'ın evlerinin bulunduğu mevkiye gidince çocuklar gelirler, onu karşılarlar. O da başlarını okşar, onlara dua eder. Onlara selam verir, hatırlarını sorar. Bir seferinde aleyhissalatü vesselam bu şekilde Ensar'ın mahallesine gitti. Sa'd bin Ubade radıyallahu anh'ın kapısını çaldı. Selam verdi. İçeriden bir ses duymadı. Bir daha selam verdi. Bir daha ses olmadı. Bir daha selam verdi. Üçüncüyü selam verdi ve ayrıldı gitti. Kendisi de tavsiye etmiş biliyorsunuz. Biriniz birisinden izin istemek için, evine gitmek için 3 kere selam verin. İçeriden ses gelirse gelir, gelmezse geri dönün gidin. Kendisi de öyle yapmış. Geri dönüp giderken Sa'd bin Ubade radıyallahu anh çıkmış süratle içeriden Efendimiz'e seslenmiş. Demiş, ey Allah'ın Resulü, ben sizin selam verdiğinizi duydum. Selamınızı da aldım ama alçak bir sesle aldım. Sizin duymayacağınız şekilde aldım. Niye böyle yaptım? Bana daha çok selam veresiniz diye. <laughs> Efendimizin selamı duadır ve onun duası müminlere sekinettir biliyorsunuz. Efendimiz de hoş karşılamış. Sonra beraber içeri girmişler, yemek yemişler. Bir sonraki hadis-i şerifte okuyacağımız duayı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orada yemekten sonra dua olarak söylemiş ve öğretmiş. Demek ki yemeklerimizi müttaki kimselere yedirirsek bunun faydası bize döner. Onlar bize dua ederler. Onların duası makbuldür. Aynı zamanda berekettir. Misafir bizim örfümüzde, ananemizde de böyledir. Anadolu insanı nereye giderseniz gidin o haslet hala vardır. Misafire ikramda bulunmak bir haslettir bizde. İster Karadeniz'e gidin, ister Güneydoğu'ya gidin, ister Batı'ya gidin. Böyle çok şehir hayatına adapte olup da benliğini kaybetmemiş kesimlerde bu daha ön plandadır.
Misafire ikram etmeyi bir haslet bilir Anadolu insanı. Önemli bir şeydir. Hatta ona ikram etmekle yetinmez. Osmanlı'da gördüğümüz çok ince bir davranış. Yemeğini yedirir ona, efendim ikramda bulunur. Giderken de ona bir hediye verir. O hediyenin adı diş kirasıdır. Sen geldin bizim evde yemek yedin, dişlerin eskidi bu yemeği çiğnemekten. Bu da senin dişinin kirası der gibi çok ince bir davranış tabii. Hem misafir oluyorsunuz hem hediye alıp gidiyorsunuz. Bu hasleti yaşatmak lazım arkadaşlar. Evimize birini davet ettiğimizde, bir sevdiğimizi, ahbabımızı davet ettiğimizde ikramda bulunuyoruz, gönlünü hoş ediyoruz. Giderken de bir hediye verelim. O da zaten gelirken bir hediye getirmiştir mutlaka. Getirmemiş olsa bile giderken onu tekrar hoşnut edip devamını, tekrarını istediğimizi de söylemek bir mümin hassasiyetidir. 368. Evet, hadisimizin ravisi, sahabi ravisi Ebu Hureyre radıyallahu anh, nakleden İmam Ebu Davud ve Tirmizi rahmetullahi aleyhima, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş. Er-raculu ala dini halilihi. Kişi halilinin dini üzeredir. Felyanzur ahadukum men yuhalilu. Dolayısıyla sizden her biriniz kiminle hullet ilişkisi kurduğuna iyi baksın. Bu halil kelimesi genellikle dostluk diye tercüme edilir ama bu tam dostluk değil. Dostluktan daha ileri bir şey. Arapçada bir sadik kelimesi var, arkadaş anlamında. Veli, Mevla kelimesi var dost anlamında. Fakat halil ayrı bir şey. Bu kelimenin ne anlattığını ifade etmek için biraz köküne inmek lazım. Arap dili alimleri diyorlar ki bu kelimenin muhtevasında bir şeyin içine sızmak var ve onu kaplamak, içinde onu kapsamak var. Bu hadisi şerifi açıklarken diyorlar ki kişi kiminle arkadaşlık, dostluk ilişkisi kurmuş ve bu ileri bir merhaleye kadar taşınmışsa onun dostluğu, muhabbeti o kimsenin kalbine işlemiştir. Türkçe'de de içine işlemek diye bir tabir var ya, kalbine işlemiştir, kalbini doldurmuştur, kaplamıştır. Buradan hullet doğmuştur. Bu dostluktan daha ileri bir şey yani. Halil, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın da biliyorsunuz sıfatı Halilullah.
Dosttan daha ileri bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anlamda kiminle içli dışlıysanız, kiminle hemhal olduysanız, hemdem olduysanız, kalp kalbe kiminle muhabbet kurduysanız onun dini üzeresiniz buyuruyor. Ya burada o Hristiyansa siz de Hristiyansınız anlamında değil. Fakat o nasıl bir gidişat üzereyse siz de o gidişatta ona ortak olursunuz. Adeta birbirinizin aynası olursunuz. Bu belki daha ileri bir safhada kişinin dini tercihini de belirleyen, etkileyen bir şeye dönüşebilir. O bakımdan işte kiminle içli dışlıyız, kimi evimize davet ediyoruz, kapımızı kime açıyoruz, kimin evine gidiyoruz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. O hal bizim üstümüze de siner, o hullet bizi birbirimize benzetir. Az önce yarım bıraktığım hadis-i şerifi şimdi tamamlayayım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sa'd bin Ubade'nin evine gidip onun davetine icabet ediyor. Demek ki o davet etmiş Efendimiz'i. Sonra yemek yedikten sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim yemekten sonra sofra duası yaparız, yemek duası yaparız. O duayı orada okuyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ekele ta'amekumul ebrar. Yemeğinizi bir sahibi insanlar yesin. Herkese yedirmeyin. Bu bir duadır. Biz burada yemek yediğimiz zaman bu hanede, bu mekanda herkes oturup yemek yemesin. İyi insanlar, bir sahibi insanlar yemek yesin. Sonra ve eftara indekumus saimun, oruçlu kimseler sizin evinizde iftar etsin. Ve sallat aleykumul melaike. Melekler de size salat etsin. Muazzam bir dua. Yani biz tabii kalıplaşmış olarak söylemesi de kolay olmuş. Allah razı olsun, Allah bereket versin diyoruz ama bu duanın incelikleri çok farklı. Tabii yemek merkezli bir dua ilk baktığınızda ama yemeği vesile edinerek mekan sahibine yaptığımız bir dua, yemeklerinizi bir sahibi insanlar yesin. Bir arkadaşlar iyilik yapmayı, salih amel işlemeyi, hayır işlemeyi alışkanlık haline getirmiş insandır. Bunu mekanik olarak yapmaz, bilinçli olarak yapar ama ondan sadır olan davranış hep odur. Hayırdır, salahtır. O kimseden başkasına zarar gelmez. Bir böyle bir şey. Yemeklerinizi böyle kimseler yesin. Eviniz, mekanınız böyle kimselerin bereketiyle bereketlensin anlamında. Sonra da sizin sofranızda, evinizde oruçlu kimseler iftar etsin.
Bunun bereketi çok daha farklı. Yani orucun bereketi, oruçlunun bereketi, iftar saatinin bereketi, bütün bunları üst üste koyduğumuzda muazzam bir manevi kazanç çıkıyor buradan. Ve nihayet melekler size salat etsin. Meleklerin salatı nedir? Bundan ne anlamak lazım? Kur'an-ı Azimüşşan'da da geçiyor malumunuz. Melekler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da salat ederler. Cenab-ı Hak da ona salat eder. Bizim de ona salat etmemizi emreder Cenab-ı Hak. Melekler aynı zamanda bize de salat ederler. Ne demek o? Bizim adımıza istiğfar ederler. Bağışlanmamızı dilerler. Tövbe etmişsek Cenab-ı Hakk'ın tövbemizi kabul etmesini isterler, talep ederler, niyaz ederler. Meleklerin duasına mazhar olmak ayrı bir şeydir. Yani dua nasıl bir kaynaktan çıkıyorsa karşılığını da ona göre buluyor. Yani bir peygamberin duasıyla bizim gibi sıradan bir insanın duası aynı makesi bulmaz. O peygamber, onun fazileti, derecesi ona göredir. Meleklerinki de ona göredir. Melekler günah işleyemeyen, günah işleme kabiliyeti olmayan varlıklar. Onlardan ameli salih dışında hiçbir şey varit olmaz, sadır olmaz. Dolayısıyla onların duası da ona göredir. Müminlere düşen, bize düşen meleklerin duasına nail olabilmek, bunun için gayret etmek, böyle bir hayatı tutturabilmek. Bu rivayetlerden kimlerle dostluk münasebeti kurduğumuzu gözden geçirmemiz gerektiği, bunu bir hayat memat meselesi bilmemiz gerektiğini anlıyoruz arkadaşlar. İş arkadaşlarımız olur, komşularımız olur. Günlük hayatın akışı içerisinde görüşüp, rutin olarak görüşüp konuştuğumuz kimseler olur. Bunlar arasında dostluk ilişkisi kurduğumuz kimselerin özellikle seçilmesi lazım. Birileriyle mecburen bir mekanda bulunmak başka bir şeydir. Dost olmak, halil olmak başka bir şeydir. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tan nakledilen bir söz var. Çok çarpmıştı beni bu söz. Diyor ki: "Meselul ahaveyni meselul yedeyni." İki kardeşin misali iki el gibidir. Tagsilu ihdahumal uhra. Bu iki el birbirini yıkar. İki mümin kardeşin birbiriyle münasebeti, iki elin birbiriyle münasebeti gibidir. Bunlar birbirini yıkar, birbirini temizler. İşte biz ona birbirine ayna olmak diyoruz. Bizi temizleyecek insanlarla beraberlik kurmak, dostluk kurmak, hullet ilişkisi kurmak, bu hem dünyevi hem uhrevi bakımdan son derece mühim.
İmam Gazali merhum İhya Ulumiddin'de dost seçiminde bize, sohbet arkadaşı seçiminde bize 5 noktayı vurguluyor. Bunlar: akıllı olsun, sohbet arkadaşın, düşüp kalktığın, kendisiyle dostluk ilişkisi kurduğun kimse akıllı olsun. İkincisi ahlakı güzel olsun. Üçüncüsü fasık olmasın. Dördüncüsü bid'atçı olmasın. Beşincisi de dünya hırsı olmasın. Arkadaşlar bu 5 hasletin açılımını ben oraya havale edeyim. Tercümesinden bakacaksanız ikinci cildinde dostluk, arkadaşlıkla ilgili bir başlık da var orada. Bu 5 maddeyi o kadar güzel, çarpıcı biçimde açıyor ki İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Oradan okumakta fayda var. İhya arkadaşlar kütüphanelerimizde mutlaka bulunan ama sanki çok sık da okumadığımız bir kaynak. Muhteşem bir kaynak. Yani orada itikat var, orada ahlak var, orada adap var. Dünyevi ve uhrevi ihtiyaç duyduğumuz her şey var. Ve muazzam bir tecrübenin imbiğinden süzülmüş şeyler. Kitabın adı gerçekten hani ismiyle müsemma derler, İhya-u Ulumiddin. Din ilimlerini ihya amacıyla yazmış İmam Gazali bunu. Akşamları böyle bir televizyon sohbetlerine veya internet takılmalarına biraz ara verip İhya'dan birer ikişer sayfa ailece okumakta fayda var. Çok büyük fayda var. Onunla münasebeti devam ettirmekte fayda var. O çünkü hakikaten muazzam bir kaynak. Hem ruhumuzu hem aklımızı besleyen, diri tutan muazzam bir imkan. Cenab-ı Hak azami istifadeyi nasip etsin. Rivayet üzerine son bir şey daha söyleyelim. Kişi halilinin dini üzeredir buyururken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz birbiriyle muhabbetleşme noktasında artık hullet aşamasına geçmiş insanlar mutlaka birbirlerine benzerler. Bir fasık birisiyle veya bid'atçı birisiyle veya dünyaya tamah etmiş, kapılmış birisiyle dostluk ilişkisi kurduğumuzda o bizi kendisine benzetecek. Dolayısıyla dostlarımızı kendi menfaatimiz için iyi seçmekte fayda var. Er-raculu ala dini halilihi de zaten bunu çarpıcı biçimde söylüyor bize. Ne yapar eder? Kişi arkadaşını kendisine benzetir. Bu onun din algısına bile sirayet edebilir. Giderek dini de onun algıladığı gibi algılamaya başlar. Dolayısıyla son derece önemlidir. Allah dostlarından birinin bir tavsiyesi geldi aklıma, onu da paylaşayım sizinle. Diyor ki Nafile ibadetleri yapma konusunda bir kimse gevşeklik gösterirse, önemsemezse bu bir süre sonra onun sünnetlerden mahrum bırakılmasına yol açar. Yani nafile ibadetle tamamen alakasını kesmişse bir kimse, bu oruç olur, bu namaz olur, bu tasadduk olur, bu başka şey olur. Bunu hayatından çıkartmışsa bir kimse bir süre sonra sünnetlere riayetten mahrum bırakılır. Sünnetlere riayetten mahrum bırakılan bir kimse bu hal üzere devam ederse bir süre sonra farzlara riayetten mahrum bırakılır. Farzları aksatmaya başlar. Farzları aksatmaya devam eden bir kimseye de bir süre sonra Allah bir bid'atçı musallat eder. O kimse onun kalbini kendisine benzetir. Arkadaşlar bu söz öyle masa başında tasarlanmış teorik bir şey değil. Buna siz sosyal psikoloji deyin, buna mümin hasleti deyin, ne derseniz deyin, muazzam bir kulaklara küpe tavsiyedir bu. Nafile ibadetlerin oluşturduğu en alttaki civata gevşemeye başlayınca o yapının tamamı bundan etkileniyor. O sünnetlere etki ediyor, o farzlara etki ediyor, o itikada kadar uzanıyor ve Allah korusun kişiyi hüsrana sürüklüyor. Dolayısıyla kiminle arkadaşlık kurduk, dostluk kurduk, hemhal olduk, buna çok dikkat etmemiz lazım. 369 numaralı rivayet Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, sahabi ravilerimiz Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, rivayetlerimiz müttefakun aleyh, İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah tarafından müttefikan rivayet edilmişler. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh rivayeti Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir başka rivayet, Efendimiz'e birisi şöyle demiş. Bir adam bir toplumu sevdi ama onlara ulaşamadı, onlarla beraber olamadı, onların yanına gidemedi, aralarına giremedi. Bunun durumu ne olur? Efendimiz buyurdu ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan gelen rivayet, bir bedevi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi ve mete sa'atu diye sordu. Kıyamet ne zaman? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma adette leha. Kıyamet için ne hazırladın? Kâle hubballahi ve rasulihi. Allah'ı ve Resulünün sevgisini, Allah ve Resulünün sevgisi var. <laughs> Başka bir şey yok. Kâle buyurdu ki ente ma'a men ahbebte. Sen sevdiğinle berabersin. Gene İmam Buhari ve Müslim başka bir tarikten şöyle nakletmişler. Kıyamet için çok orucum yok, namazım yok, sadakam yok. Sermaye sınırlı. Ama ben Allah'ı ve Resulünü seviyorum. Böyle deyince Efendimiz ente ma'a men ahbebte buyurdu.
Sevdiğinle berabersin. Abdullah İbni Mesud diyor ki bir adam Efendimiz'e geldi. Fekale dedi ki ya Resulallah, bir adam var, bir kavmi, bir toplumu seviyor ama onlara ulaşamamış, karışamamış, onlarla hemdem olamamış, beraber olamamış. Ne buyurursunuz? Efendimiz buyurdu ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu tabi buradaki beraberlik, uhrevi beraberlik. Burada kastedilen hadis-i şerifimizin ilk anda soru öyle, cevap böyle. Fakat bu aynı zamanda bir kuraldır. Kimi seviyorsak onunla beraber oluruz. Günlük hayatta da böyledir. Ahirette de böyle olacak. Kimleri seviyorsak onlarla beraber olacağız. Buradaki beraberliği biraz açmamız lazım. Müminlerin nihai konağı, ebedi durağı ahiretteki cennettir. Fakat biliyoruz ki buradaki amellerimize göre oradaki derecemiz tayin edilecek. Cennet dediğimiz böyle tek düze bir mekan değil. Katman katman. Aşağı tabakaları var, yukarı tabakaları var. Yani Ümraniye'nin arka mahallelerinde oturmak var. Bir de Boğaz'a nazır oturmak var. Böyle bir şey yani. Buradaki amellerimiz oradaki derecemizi ve seviyemizi belirleyecek. Fakat buna rağmen bu dünyada o en yüksekte, âlâ illiyinde, Cennetül Firdevs'te olanlar, onlarla hiç münasebetimiz olmayacak mı? Tabii ki olacak. Onlarla görüşüp buluşma, onlarla hasret giderme imkanımız tabii ki olacak. Nisa suresinin 69. ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Ve men yuti'illâhe ve rasûl", kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, fe ulaike ma'allezîne en'amallahu aleyhim, bu kimseler, Allah'a ve Resul'e itaat eden kimseler, Allah Teala'nın kendilerine nimet verdikleriyle beraberdir. Kimler onlar? Minen nebiyyin, peygamberler, ve sıddıkîn, sıddıklar, ve şühedâ, şehitler, ve salihin, salihler. Bu dörtlü mertebe aynı zamanda arkadaşlar müminlerin mertebelerini de açıklayan bir döküm bu. Bunun zirvesi nebiler tarafından oluşturuluyor. Peygamberler kemalin zirvesini oluşturuyor. Onların altında sıddıklar var. Onların altında şehitler var. Onların altında salihler var. Sonra Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve hasune ulaike refika. Bunlar peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ne güzel refiklerdir, dostlardır. Demek ki buradaki yatırımımıza göre orada da bu dört grubun içinde olmak da var. Zor bir şey mi? Aslında zor bir şey değil ama bizim gayretimize bağlı bir şey bu. Ahiret hayatının bu dünyada hemen şimdi her birimizde ne kadar etkili olduğuna bağlı bir şey. Zor bir sorudur. Bazen kendime de sorarım bunu. Bazen cevap vermemeyi tercih ederim. Bazı anıma denk gelir, evet derim.
Ama zor bir sorudur. Birisi gelse bize hemen şuradan kapıdan şuradan içeri gelse dese ki hemen şimdi şehit olma imkanınız var. Kaç kişi hazır? Hemen şimdi dışarı çıkıp şehit olacağız. Garantili. Ben buna her zaman kendi adıma söyleyeyim. Her zaman ben diyemiyorum. <laughs> Bazen elim tereddütlü kalkıyor. Bazen evet diyorum. Halden hale değişiyor bu. Ama bu bir göstergedir. Buna her zaman evet diyebiliyorsak işte oradaki mevkimiz de buna göre olacak. Bu arkadaşlar dünyada yaşarken ahireti unutmadan yaşamaya bağlı bir şey biraz. Dünyadaki bu hayat kişiyi aldatan bir özelliğe sahip. Çekiyor ve aldatıyor. Mesele buraya paçamızı kaptırmadan vadeyi doldurup, Allah rahmet eylesin şairin dediği gibi dünyadaki sürgün hayatını doldurup asıl vatana, sılaya kavuşmayı sürekli bir gündem olarak tutmak lazım. Kimin ne zaman öleceği, ne halde öleceği, ne surette öleceği belli değil. Bir dakika sonrasına garantimiz yok. Ahiret endişemiz ne kadar canlıysa, ahiret algımız ne kadar bize etki ediyorsa, şekillendiriyorsa ona göre de ahiretteki mevkimiz, makamımız, sorgumuz vesaire ona göre olacak. Cenab-ı Hak o kemali talep eden kullarından eylesin bizi diyelim. Evet, özellikle bu Hazreti Enes radıyallahu anh'ın rivayetinde dikkatimizi çeken bir şey var. O bedevi sahabi, Allah ondan razı olsun, açıkça söylüyor. Ma adettu leha min ketiri savmin ve la salatin ve la sadaka. Çok bir birikimim yok. Çok namazım yok, çok orucum yok, çok sadakam, zekatım yok. Sadece bir muhabbetim var. Bu kadar. Arkadaşlar en azından bunu koruyalım ya. En azından biz Allah'ı ve Resulünü seviyoruz diyelim ve bunu kalpten söyleyelim, gönülden söyleyelim. Yapamıyorsak Cenab-ı Hak bizim aczimize bağışlar, ne bileyim imkansızlığımıza bağışlar. Ama en azından bunu tutalım elimizde ya. Allah'ı ve Resulünü canımız dahil, anamız, babamız, evladımız dahil her şeyden çok sevelim. Bunun gayreti içinde olalım ki bu yani bize geri dönüşü en azından diğerleri kadar bedelli, faturalı, maliyetli bir şey değil. Muhabbet kolay bir şey gibi görünüyor. En azından bunu koruyalım, bunu muhafaza edelim. Onlardan gelen her şey baş göz üstüne diyelim. Belki de bu bizi kurtaracak, bilemiyoruz. Bir de hadis-i şerifimizde izah etmemiz gereken bir nokta daha var. Bir adam bir toplumu seviyor ama onlara ilhak olamamış, onlara katılamamış, aralarına girememiş. Bunu birkaç şekilde, farklı şekilde anlamak mümkün. Birincisi, o sevdiği toplum kendisinden derece kademe olarak çok yüksek, onlara yetişememiş, onların derecesine manevi olarak çıkamamış. Böyle anlaşılabilir. Ya da Çok sevdiği bir grup, bir kimse var, bir kimsenin arasında mesafe var, gidemiyor, onlarla hemhal olamıyor, uzaktan seviyor ya da geçmişte yaşamış bir toplum. Kimler olabilir? Evliya olabilir, alimler olabilir, sahabe olur, selef olur. Biz onların hayatlarını okuduğumuzda onlara karşı gönlümüzde, kalbimizde ılık ılık meltem rüzgarları esiyor. Ama onlara ilhak olma şansımız yok. Onlar güzel insanlar, güzel atlara binip gitmişler. En azından o muhabbeti muhafaza etsem bunun bir faydası olur mu? İşte bu soruyu, yakıcı soruyu soruyor. Allah ondan razı olsun. Kimse adını bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da evet, kişi sevdiğiyle beraberdir buyurarak bu dünyada sahip olamadığınız bu imkan ahirette size verilecek müjdesini vermiş oluyor. Cenab-ı Hak cümlemizi o müjdeye nail olanlardan eylesin.